Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler dilerim. Dün itibariyle resmi gazetede yayınlanan Emniyet Genel Müdürlüğü'nün bekçilik şartları değişmekte oldu. Yönetmenlik yeni değişiklikler ortaya dökmüş oldu ve yürürlüğe giren yeni şartlar hakkında ve tabii ki ikinci yeni gelecek bekçi alımının da yüksek kontenjanlarla olabilecek olan e, bilgiyi sizlerle birlikte anlatmak istedik arkadaşlar. Birçok kişi bu konu hakkında bizlerden bilgi bekliyordu. Yönetmenlikte ilkokul mezunu olarak belirtilen ve en son iki bin on altıda istihdam edilen ilkokul mezunları başvuru yapamayacak artık arkadaşlar. İlgili maddede en az lise mezunu olanlar başvuru yapabilecek. Yönetmenlik değiştirmiş oldu arkadaşlar. Askerlikle ilgili birçok sorular geliyordu. Bu süreçte bizler de artık soru işareti olarak insanlara e, tam net bilgi veremiyorduk. Bu süreçte artık yeni yönetmenlikte askerlik şartı şu yönde. Askerlikte muafiyet ilişki olmamak ifadeleri kaldırılarak askerlik ödevini bitirmiş olmak şartı yerine getirilmiş oldu arkadaşlar. Askerlik şartı oldu artık. Askerliğini yapan adaylar başvuru şartını yerine getiriyorsa yirmi yaşından gün almış ve otuz bir yaşından gün almamış olan adaylar başvuru şartlarını taşıyorsa, diğer şartları taşıyorsa başvuru yapabilecek arkadaşlar. Ee, diğer yönetmenlikte değişen bilgi, yazılı sınavda baraj elli ancak yetkili kurumlar baraj puanını e, değiştirme yetkisine sahip olacak. Bu süreçte her şehrin farklı baraj puanı olmuş olacak. Aksaray elli beş ile kapatırken Gaziantep kırk beş ile kapatabilecek arkadaşlar veya elli beş altmış ile kapatabilecek ve yazılı sınavda on katı kuralı devam ederken dört yanlış bir doğruyu götürür kuralı da kaldırılmış oldu arkadaşlar. Artık dört yanlış bir doğruyu götürmüş olmayacak. Bu da yeni değişen bir bilgi değerli dostlar. Yeni gelen bilgiler şu doğrultuda: on binlik bekçi alımı gelecek mi? Geliyor mu? Haydi ekran başına.
Resmi gazetede on yedi Mart iki bin yirmi üç tarihli yeni kararlar yayınlanmış oldu. Resmi gazetede yayınlanmış olan yönetmenlik kararı ile bekçi alımlarında ilişkin ve bekçi adaylarının eğitim öğretim yönetmenliğinde yeni yasalar yayınlanmış oldu. Söz konusu yönetmenlikte bekçi alımına ilişkin tüm detaylar belirtilmiş oldu. Peki ilgili yönetmenliğe göre bekçi alımı detayları nelerdir? Hangi birimlere bekçi alımı gerçekleştirilecek? Bekçi alım şartları ne yöndedir? Bunlar hakkında sizlere bilgi vereceğiz. iki bin yirmi üç yılı bekçi alımı yapılmış olacak. Polis Akademisi Başkanlığı iki bin yirmi üç yılı bekçi alım ilanı yayınlanmış oldu. on sekiz Ocak iki bin yirmi üç tarihlerde yayınlanan ilan ile bin iki yüz elli kişi alım yapılacağını bildirmişti. Ancak kontenjan sayısı yeni bekçi alımı için adaylara çok az gelmiş oldu. Bu kapsamda bu yılın ikinci bekçi alımı on binlik kontenjanla açılması öngörülmekte. Özellikle en son yapılan bekçi alımının ardından geçen süre aralığında deprem sebebiyle özellikle deprem bölgesinde zel güvenlik kollarına ihtiyaç duyulmasıyla birçok kontenjan açığı olması öngörülmekte olmuştu. Bugün itibariyle res-, resmi gazetede yayınlanan otuz iki bin yüz otuz beş sayılı yayınlanmış olan on yedi Mart iki bin yirmi üç tarihli gazetede çarşı ve mahalle bekçiliğinin giriş ve eğitim öğretim yönetmenliği yayınlanmış oldu. altı bölümden oluşan yönetmenlik detaylarını paylaşıyoruz. Söz konusu yönetmenlik ile çarşı ve mahalle bekçileri olarak aranan şartları, giriş sınavı, seçimi, atanması ve eğitim ile ilgili usul ve esasları düzenlenmekte olmuştu. Bu çerçevede bekçi alım ve giriş yönetmenliği değişmiş oldu. Yönetmenlikte değişen kurallar görmüş olduğunuz gibi ekran başında arkadaşlar. İlkokul mezunları artık başvuru yapamayacak. Lise mezunları başvuru yapabilecek ve askerlikle ilgili birçok kişi soru soruyordu. Askerlik şartının artık olduğunu beyan edildiğini artık resmi gazete paylaşmış oldu ve kurallar da bu yönde olmuş oldu. Yazılı sınavlarda baraj puanı elli idi. Ancak artık yetkili kurul baraj puanını değiştirme yetkisine sahip oldu. Yazılı sınavda on katı kuralı devam ederken dört yanlış bir doğruyu götürür kuralı da artık kaldırıldı arkadaşlar. Bu da rakipler için çok iyi bir haber. Herkese iyi günler.